Gel bakalım, bir tokalaşalım. Şimdi buraya gelince bir kural var biliyor musun? Selamun aleyküm diyorsun değil mi? Hadi diyebilir misin? Şeker kazanacaksın, söyle bakayım. Hadi.
Selamun aleyküm de.
Hadi bakalım. Aleyküm selam. Hangisini istiyorsun? Kazandın, gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel gel gel. Selamı verdin, kazandın. Bak baston var. Çilek mi istiyorsun? Tamam. Şimdi bunu al. Bunu yerken ne diyeceğini biliyor musun? Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyeceksin? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Aferin sana. Bunu öyle dersen yiyeceğine şeytan ortak olmaz ve çok bereketli olur. Tamam mı? Anladık mı? Aferin. Tebrik ederim seni. Görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet. Batı toplumları, yani medeniyeti, bizim medeniyetimizi ve insanımızı e, bir takım metotlarla, yöntemlerle e, sarstı. Biz bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Bu sıkıntıyı nasıl aşabiliriz? Dedik ki varlığın sırrı dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki aranızda selamı artırın. Örnek veriyorum, bir çocuğun, şeker çünkü çocuğun ince noktası, hoşuna giden bir şey. Şeker işin bahanesi dediğimiz bir şeyimiz var, böyle cümlemiz var. O çocuk geldiğinde, bu mahallenin çocuğu buraya geldiğinde selamun aleyküm diyerek gelir. Günde elli kere de gelebilir, sıkıntı yok, veririz. Bazen Tabii ki.
Şeker ücretsiz.
Yani o selam verilsin. Çünkü neden? Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği bir cümlenin o bereketine nail olmamız gerekiyor millet olarak. Bu dükkanın değil sadece yani. O bir mazlumun dudağında olabilir bütün ümmetin kurtuluşu ya da insanlığın kurtuluşu. O çocuk onu aldığında bunu besmeleyle yemesi gerektiğini, yani euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim dediğinde kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırsınız ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye yersiniz. Bu bizim ecdadımızın her hareketinde, sadece yemekte değil, yaptığı bir şey, usuldü bu. Mesela neşeli diye bir şekerimiz var. Evet, yeşil elma şurada. Ee, bu yeşil elmamız ve meyvelerimiz. Bu bir karakter şekeri. Nasıl bir karakter şekeri? Bazı insanları tanıdığınız vakit e, bu öğrencilik hayatınızdan itibaren başlar. Yani bir sınıfa gidersiniz, kırk kişi vardır, elli kişi vardır. Bazı çocukları dersin, bu çocuğu ben sevmedim. Ya da ortaokulda veya lisede ya da üniversitede veya sosyal hayatın içerisinde komşunuzdur bu. Olabilir yani içtimai hayatın içinde. Zamanla tanıdığınızda o sizin en iyi dostunuz olur. Bu şeker de ilk önce ekşi, daha sonra tatlı.
Lezzetine baktınız, fark ettiniz. İşte dedik ki bir mana var, her şeyde bir mana var. O manaya istinaden Allah-u Teala lütfetti, biz bunu gerçekleştirdik. E ben bunun yanında tabii bir de hüzünlümüz var. Burada biraz güneşte kaldığı için erimişler. Bu da yanlışlıkla ortaya çıkan bir lezzet. Ona da baktınız. O da bergamot portakal. Bir gün ustamız şekeri dökerken şeker bir kıvama geldiğinde artık onu değiştiremezsiniz. Yani yapacaksınız. Yanlışlıkla elma yerine portakalı yoğun atmış kazanın içine. yüz seksen derece kaynar. O kıvamda da o kaynamada dedi ki ne oldu dedim. Ya dedi abi ben dedi elma yerine bergamot portakalı attım. Üzülme dedim. Yap bakalım çıksın ortaya. Ne çıkacak? Çıkar bakarız, hoşumuza gider. Farklı bir lezzet oldu. Bir iki dostumuza tattırdık. Dediler ki çok güzel. Tamam o zaman bu dedik Ayhan'ın hüznü olsun, hüzünlü olsun dedik. Neşeli hüzünlü. Böyle gelişti. Aleykümselam gel. Gel. Hangisinden istersin? Bunu. Ye, yerken ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Tamam, afiyet olsun. Diğer arkadaşın? Sen gel. Bırak, emanet et arkadaşına gel. Bak güzel emanet edebiliyorsun. Ama buraya girişte bir kural var. Sen buna kuralı öğretmedin mi? Aleykümselam. Yerken ne diyeceğiz? Aferin, hadi afiyet olsun.
Başka bir isteğiniz var mıdır?
Ya Balat esnafı bir kere e, şimdi bir metropol oldu İstanbul. Çok ciddi bir nüfusa sahip ve çok ciddi e, ikamet eden nüfusun dışında da bir o kadar e, yurt içinden ve yurt dışından geleni gideni var yani. Bir popülasyon var, insan popülasyonu. Ama Balat'ta şöyle bir güzellik var. E, esnaf hep birbirini bilir. Yani sokak boyunca birbirinden haberdardır. Bugün e, yüksek yüksek binalarda ve sitelerde alt komşu, yan komşu birbirini tanımıyor. Asansöre binme selam vermiyor mesela. Ama Balat'ta öyle bir şey yok. Balat'ın her şeyi farklı. Yani esnaf bilir. Siz bugün gelmediğinizde abi neredesin ya işte bir şey mi var? İki saat, üç saat görmedi sizi yani. Bu hala var Balat'ta. Leblebiciler Sokağı'nda biz bunu yaşatıyoruz. Şimdi dedik ya şekerlerimizden bahsettik. Şekerle kandırıyoruz dedik yani. Yani Batı toplumu farklı kandırdı. Biz şekerle kandırıyoruz ama kandırmamız hakkaniyet adına olsun. Bu tarçınlımız. Bu yeşil elma meyvemiz. Bu bergamot portakalımız. Bunun adı neşeli, bunun adı hüzünlü. Bu keskin nane, bu şeftali, bu portakal, bu fındık, bu yaban mersini, bu vişne, bu normal limon, bu koyu limon, deli limon diyoruz buna, kuvvetli, aşırı kuvvetli.
Aşırı mı?
Ee, tabii ki bu e, damla sakızı, bu yanındaki çilek, Ee, bu deli limon dedik. Zencefil, susamlı, karabiber, zencefil, nane limonlu, kahveli, bergamotlu. Ee, burada tuttu frutti, yani karışık meyveler, tuttu frutti demeyelim. Rahmetli Salih amca, Allah rahmet eylesin, ve baba oğul Mustafa Güçlü ağabey. Mustafa ağabey hala sağ, sağ olsun haftalık olarak bize düzenli olarak gelir, uğrar, bizi destekler, bize yardımcı olur, anlatır ne yapmamız gerektiğini, konuşuruz. Ee, şöyle yapalım, böyle yapalım der. Bir oryantasyonda gidiyoruz. O onların bayrağını, yani daha önce onlar son yetmiş yılda varlar ama öncesinde bir şekercilik tarihi var. Biz o bayrağı burada en güzel şekilde taşımaya gayret ediyoruz. Onların hatırası da burada sürekli olacak zaten dediğim gibi. <clears throat> Çok enteresan bir şey. Rahmetli Salih amca, ben tanımadım kendisini. Mustafa abiyi tanıdım. Ben daha sonra öğrendim. Bizim burada yaptığımızı o çocuklara şeker verme geleneğini devam ettirmiş. Yaparmış yani. Şeker verin. Buna haberimiz yoktu. Çok kıymetli bir şey. Yani aslında her şeyin bir ruhu var ya, bir mekanın da ruhu var. O ruha aslında biz e, sanırım entegrasyon bilmeden entegre edildik. Yani dedik ya, her şeyin sahibi, her şeyi bilen alim esmasıyla Allahu Teala. Şöyle bir dört T kuralı söyleyeyim. Bunu denerlerse inanıyorum ki e, bereketleri ve hayatlarındaki kalitenin şeyi artacaktır. Bir, tefekkür edilecek. Konu ne olursa olsun tefekkür, düşünecek. Nasıl düşüneceğiz ama? Rahmani düşüneceğiz. Hani Mevlana ile Şems'in metaforunda diyor ki pergelin sivri ucunu <clears throat> noktaya bırakacaksınız, dairelerinizi öyle çizeceksiniz. Düşünmeyi de tefekkürü de birinci T'yi Allah Celle Celaluhu ve Resulullah'a sadakatle, muhabbetle, aşkla kalarak tefekkür edeceksiniz. O konuda Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Teala biz insanlara ne demiş? Düşündünüz, tefekkür ettiniz. Sonucunda siz bir kurala, bir anladıklarınız oldu. Bunun dünya üzerindeki en mükemmel uygulayıcısı, en mükemmel insan Hazreti Muhammed ne demiş o konuda? Sivri uçta söylüyoruz ya işte. Allah ve Resulullah ne demiş? Tefekkür ettiniz. Oradan bir şeyi tespit ettiniz. O tespitin neticesinde ikinci T'ye geçiyorsunuz. Tedbir, tefekkür, tedbir. Tedbiri aldınız. Nasıl alacaksınız? Gene sivri uç oynamayacak. Kur'an ve sünnet çizgisinde. Orada o tedbiri alıyorsunuz. Orada oraya sadık kalarak o tedbirinizi alın. Sonra üçüncü T ile uygulama geçiyor. Nedir o? Bir takdire uğrayacaksınız. Tefekkür, tedbir ve takdir. Kim sizi takdire uğratacak? Allah Celle Celaluhu. O takdire uğradığınızda da ölçünüzü gene Kur'an ve sünnet çerçevesinde, yani dünyanın gerçeğidir bu çünkü, kalarak takdiri karşılayacaksınız. Takdirin neticesinde çıkan sonuç iyi de olabilir. İyi olursa şımarmayacaksınız. Kötü olursa çok üzülmeyeceksiniz. Tevekkül ile karşılık vereceksiniz. Tefekkür, tedbir, takdir ve tevekkül. Bu kadar. dört T kuralı. Bu kadar.
Ama selam veriyoruz içeri girince.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam. Yerken ne diyeceğimizi biliyorsunuz zaten siz. Ne diyeceğiz yerken? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Enes.